Can! Can dur bekle. Ben de geliyorum.
Ne yapıyorsun ya?
Seninle geliyorum.
Ev bakmaya.
Evet.
Niye?
Ben senin karın değil miyim? Ya el alem sonra demez mi bunun karısı nerede diye? Tek başına bakarsan şüphe çekersin. El alemin ağzı torba değil ki büzesin. Ay sen benden daha iyi biliyorsun magazin basınını. Ay sonra bir haber çıkar. Handan Hanım'la falan ben uğraşamam. Hadi.
Evet, buyurun.
Vay anasını. Ne güzelmiş bu ev ya. Ben olsam ben bile taşınırım doğrusu.
Ayşegül ne konuşuyorsun kendi kendine gene hayatım deli gibi?
Yok bir şey hayatım. Eve bakıyorum.
Evet Can Bey, nasıl buldunuz?
Vallahi ferah, geniş, yani yeni. Ben beğendim doğrusu.
Yeni, çünkü sıfır, ilk defa siz oturacaksınız.
Sen ne diyorsun hayatım?
Yani.
Ayşegül ne saçmalıyorsun ya? Ne yani?
Şimdi canım hani yazın iyi de kışın olmaz burası. Isıtmaz burası belli belli. Ya bak sonra kakırdar kalırsın, bütün kış yatakta geçirsin yani ben sana söyleyeyim.
Hanımefendi olur mu? Burası yerden ısıtmalı.
Ne?
Bak yerdenmiş.
Yerden.
Ha?
Hayatım minnan patileri yanar.
Ayşegül bana <clears throat> bize ev bakıyoruz ya, kediye göre mi ev beğeneceğiz?
Aşk olsun hayatım, günah değil mi?
Hem ben alışkınım yerden ısıtmaya. Patilerim yanmaz benim. Merak etme.
Olmaz yani, yazın iyi ama kışın olmaz burası. Zinhar içime sinmedi.
Ayşegül Hanım bakın, burası çok güzel güneş alıyor. Hem kışı soğuk falan olmaz, güney cephe.
Gel gel.
Beyefendi bana emlakçılık yapmayın. Babam bizim evimizi kendi elleriyle yaptı ya. Baba evi derler ya, ben de hası var hası. Ben çok iyi bilirim bu işleri. Tavanından yerine, kapısından camına, borusundan kiremitine her şeyi bilirim ben.
Ayşegül coşma. Coşma.
<sighs> Sinirlendim.
Beyefendi biz diğer eve de bir bakalım isterseniz.
Lütfen.
Çok anlıyorsun değil mi?
Evet efendim. Burası da modern tarzda hazırlanmış olan mutfağımız.
Modern tarz.
Modern.
Ne oldu Ayşegül? Bunu da mı beğenmedin?
Canım ben İtalyan tarzı mutfaklardan hoşlanıyorum.
İtalyan?
Si.
<laughs> Ayşegül babanın evinde de mi İtalyan tarzı mutfak vardı senin?
Hayır canım, açık mutfak var biliyorsun.
Ayşegül Hanım'ın bu evin doğrusu ben de çok merak ediyorum. Artık nasıl bir evse milyonluk evlerle kıyaslanıyor.
Pardon. Siz ne demeye çalışıyorsunuz?
Ayşegül dur dur. Sen dur. Sen ne diyorsun ya benim karıma? Ha? Ne oluyor? Yani sen ne yapıyorsun? Alttan alta bize laf mı geçiriyorsun?
Aman hayatım, boş ver. Sana aman bize ev mi yok?
Olur mu öyle şey? Siz beni yanlış anladınız Ayşegül Hanım, lütfen.
Gidelim hayatım. Ne kadar ünlü, ne kadar sosyetik arkadaşımız varsa tek tek bu adamı kötüleyelim. Hadi hayatım.
Allah Allah ya. Hayır yani sen kimsin de benim karımın babasının evine laf edebiliyorsun ya?
Aman boş ver hayatım. Biz yarın başka ev bakarız. Ben çok sevdim bu işi. Yarın da geleceğim.
Hı hı. Hı hı. Tabii tabii.
Geleceğim vallahi.
Beni bulursan takılırsın peşime. Ha bu arada sen nereye gidiyordun?
Murat'a.
İn arabadan.
Niye?
İn dedim.
Nemrut.
Öyle otobüste olmuş bir şey bulup binersin. Ha bu arada evin alarmının şifresini biliyor musun sen? Sonra benden önce gidip de ortalığı ayağa kaldırma bir de.
11.07.15.
Aferin sana.
Öküze bak ya. Hayatında dolmuşa otobüse bindi mi acaba? 11.07.15. 11.07.15. Neydi abi bu ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.